Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Ounahi iddiası deniliyor. Fransız medyası Fenerbahçe'nin geçtiğimiz sezonu Panathinaikos'ta kiralık olarak geçiren Ounahi için Marsilya'ya teklifte bulunduğunu yazdı deniliyor ve en skorer dönemlerinden de bahsediliyor oyuncunun. 2024 yaz transfer döneminde Panathinaikos'a kiralık olarak giden Ounahi futbol kariyerindeki en skorer dönemini Juventus ekibinde yaşadı. 25 yaşındaki orta saha çıktığı maçlarda 5 kez gol sevinci yaşarken 7 defa da arkadaşlarına gol pası verdi denilmiş ve yine Leroy Sané ile ilgili bir başlığı görüyoruz. Oyuncunun fotoğrafının hemen yanında orada tabii oynamış olduğu kulüpler, dev kulüplere de değinilmiş. Bayern Münih, City, Schalke gibi büyük kulüplerde forma giyen oyuncunun istatistiklerini de görüyoruz. Sané'ye servet deniliyor. Az önce de bahsetmiştik Sarı lacivertlerin Galatasaray'ın da ilgilendiği oyuncuyu ısrarla kadrosuna katmak istiyor ve tabi gazete başlıklarında da burada 10 milyon avrodan Sané için 11 milyon avro maaş teklifi edildiğini görüyoruz. Az önce de detayları vermiştik. Oyuncunun az önce kulüplerinden bahsetmiştik. Schalke'de 100 milyon avroyu gördü başlığını da görüyoruz. Profesyonel futbol kariyerine Schalke'de başlayan Sané 2016'da 52 milyon avroya Manchester City ve Manchester City'ye transfer olduğu İngiliz ekibindeki performansıyla piyasa değeri 100 milyon avroya kadar çıktı deniliyor. Tabii oyuncu Galatasaray'a mı gidecek, Fenerbahçe'ye mi gidecek veya başka bir Avrupa kulübünden forma giyecek? İlerleyen günlerde belli olacaktır diye tahmin ediyoruz sevgili izleyenler.
Gelecek sezon şampiyonluk hedefiyle yola çıkacak olan Fenerbahçe, kadrosunu güçlendirmek adına transfer çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor. Özellikle savunma hattında yerli ve tecrübeli bir isme ihtiyaç duyan teknik direktör Jose Mourinho'nun talebi doğrultusunda Sarı Kanarya gözünü Suudi Arabistan Ligi'nde forma giyen milli stoper Merih Demiral'a çevirdi. Al Ahli'de oynayan ve Avrupa kariyerinde önemli tecrübeler edinmiş olan 27 yaşındaki futbolcu Fenerbahçe'nin transfer listesinin ilk sıralarında yer alıyor. Sarı lacivertli yönetim Merih Demiral transferinde maliyeti minimumda tutmak istiyor. Bu doğrultuda oyuncunun bonservis bedeli ödenmeden takıma kazandırılması hedefleniyor. Fenerbahçe ile Al Ahli arasında yapılan ilk temasların olumlu geçtiği ve tarafların anlaşmaya yakın olduğu ifade ediliyor. Transferin kısa süre içinde netleşmesi ve resmi adımların atılması bekleniyor.
Merih Demiral geride kalan 2024-2025 sezonunda Al Ahly formasıyla 44 resmi karşılaşmada görev yaptı. Bu maçlarda 1 gol ve 3 asistlik skor katkısı sağlayan başarılı stoper özellikle savunmadaki liderliği, hava toplarındaki hakimiyeti ve sert müdahaleleriyle dikkat çekti. Suudi Arabistan Ligi'nin zorlu fiziksel temposuna kolayca uyum sağlayan Merih, sakatlık yaşamadan istikrarlı bir sezon geçirdi. Futbol kariyerine Fenerbahçe altyapısında başlayan Merih Demiral, daha sonra Portekiz, İtalya ve Suudi Arabistan gibi liglerde önemli tecrübeler kazandı. Sporting Lisbon, Sassuolo, Juventus ve Atalanta gibi kulüplerde forma giyen milli oyuncu özellikle Serie A'daki performansıyla adından sıkça söz ettirmişti. Şimdi yeniden Türkiye'ye dönmeye hazırlanan Merih, Fenerbahçe savunmasına hem tecrübe hem de liderlik katabilecek potansiyelde bir isim olarak öne çıkıyor. Transfer gerçekleşirse Fenerbahçe uzun süredir yerli stoper açığını kapatmış olacak ve Avrupa kupalarında da yabancı sınırına takılmadan alternatifli bir savunma rotasyonuna sahip olacak. Hem milli takımda hem de kulüp kariyerinde önemli adımlar atan Merih Demiral'ın sarı lacivertli formayı giymesi camiada da büyük heyecan yaratmış durumda. Mourinho'nun da oyuncuyu yakından takip ettiği ve transferine onay verdiği bildiriliyor. Öte yandan Fenerbahçe'de beklentilerin altında kalan sezona rağmen bazı oyuncular bireysel performanslarıyla takdir topladı. Bu isimlerin başında ise genç savunma oyuncusu Yusuf Akçiçek geldi. Sarı Kanarya'nın altyapısından yetişen ve A takımda bulduğu şansları iyi değerlendiren Yusuf, sezon boyunca gösterdiği olgun oyunuyla teknik heyetin güvenini kazandı. Özellikle savunmadaki soğukkanlılığı, hava toplarındaki başarısı ve oyun kurma becerisiyle dikkat çeken 20 yaşındaki stoper kısa sürede Avrupa kulüplerinin de radarına girmeyi başardı. Yusuf Akçiçek'in bu çıkışı Avrupa'nın önemli liglerinden kulüplerin dikkatinden kaçmadı. Fransa Lig 1 ekiplerinden Marsilya, Bundesliga temsilcileri Stuttgart ve Eintracht Frankfurt'un genç oyuncuyu yakından takip ettiği ve sezon sonunda resmi teklif yapmaya hazırlandıkları belirtildi. Bu durum Fenerbahçe yönetimini harekete geçirdi. Sarı lacivertli kurmaylar olası bir Yusuf Akçiçek ayrılığına karşı alternatif planlarını masaya yatırdı. Fenerbahçe'nin Yusuf'un takımdan ayrılması durumunda savunma hattındaki boşluğu doldurmak adına düşündüğü ilk isim ise Ravil Tagir oldu. 22 yaşındaki savunmacı şu anda Birleşik Arap Emirlikleri'nin Al Jazeera takımında forma giyiyor ve düzenli olarak Türkiye U21 milli takımında görev alıyor. Altınordu altyapısından yetişip Başakşehir ve Belçika'nın Westerlo takımlarında da forma giyen Ravil, genç yaşına rağmen önemli bir tecrübe birikimi elde etti. Sol ayaklı bir stoper olması ve modern futbolda oyun kurulumuna yatkın yapısıyla Ravil'in teknik direktör Jose Mourinho'nun sistemine uyum sağlayabileceği değerlendiriliyor. Yusuf Akçiçek'in takımda kalması için de girişimlerde bulunmayı planlayan Fenerbahçe yönetimi genç oyuncunun potansiyelinden maksimum düzeyde faydalanmak istiyor.
Ancak Avrupa'dan cazip teklifler gelmesi durumunda oyuncunun gelişimi ve kulübün ekonomik çıkarları doğrultusunda transfer masasına oturulabileceği belirtiliyor. Öte yandan Fenerbahçe, altyapıdan çıkan değerlerin Avrupa'da da dikkat çekmesini uzun vadeli bir başarı planının parçası olarak görüyor. Yusuf ve Ravil gibi genç yeteneklerin forma rekabeti yaratması sarı lacivertli takımın savunma hattına dinamizm kazandırma hedefiyle örtüşüyor. Öte yandan yaz transfer döneminde ezeli rekabet bir kez daha sahneye çıktı. Fenerbahçe ile Galatasaray devre arasında Sarı Kanarya'nın formasını kiralık olarak giyen ve kısa sürede savunmadaki liderliğiyle beğeni toplayan Milan Skriniar transferinde karşı karşıya geldi. Geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında Paris Saint-Germain'den kiralanarak Fenerbahçe'ye gelen Slovak stoper gösterdiği olgun ve istikrarlı performansla hem taraftarların hem de teknik ekibin takdirini kazanmıştı. Bu nedenle sezon sonunda kulüpte kalıp kalmayacağı merak konusu olmuştu. Galatasaray cephesi savunmaya lider özellikli bir takviye yapmak adına harekete geçerek Paris Saint-Germain'le temasa geçti. Sarı Kırmızılı yönetim, Skriniar'ın bonservis durumunu öğrenmek üzere PSG ile yaptığı görüşmelerde Fransız kulübünün bu transfer için 10 milyon euro talep ettiğini öğrendi. Galatasaray'ın yalnızca kulüp düzeyinde değil, oyuncuyla da iletişime geçtiği ve kişisel şartları görüşmeye başladığı bildirildi. Ancak bu transferin önündeki en büyük engelin oyuncunun yıllık maaş beklentisi olduğu ortaya çıktı. 29 yaşındaki tecrübeli stoperin yıllık 12 milyon euro talep ettiği ve bu rakamın hem Galatasaray hem de Fenerbahçe için oldukça yüksek bir mali yük oluşturduğu belirtiliyor. Sarı Kanarya ise Milan Skriniar'ı yeniden kadrosuna katmak için devreye girmiş durumda. Fenerbahçe yönetiminin oyuncuya 5,5 milyon euro civarında bir maaş önerdiği, fakat bu teklifin Skriniar'ın taleplerinin oldukça gerisinde kaldığı ifade ediliyor. Ancak Fenerbahçe adına olumlu gelişmeler de yaşanıyor. Bazı kaynaklara göre Milan Skriniar Sarı Kanarya'da geçirdiği yarım sezondan memnun kaldı ve kulübe dönmeye sıcak bakıyor. Oyuncunun menajeri aracılığıyla kulübe maaş konusunda esneklik gösterebileceğini ilettiği öne sürülüyor. Özellikle Jose Mourinho'nun lider özellikle bir stoper arayışında olması ve Skriniar'ı kadroda görmek istemesi bu transferde Fenerbahçe'nin elini güçlendiren bir faktör olarak değerlendiriliyor. Transferin seyri hem oyuncunun maaş talebindeki esnekliğe hem de PSG ile yapılacak bonservis pazarlıklarına bağlı olacak. Milan Skriniar'ın Süper Lig'de kalmaya sıcak bakması ve Türkiye'deki yaşamdan memnun olması Fenerbahçe açısından olumlu bir koz haline gelmiş durumda. Galatasaray ise ekonomik koşulları zorlayıp zorlamayacağı konusunda henüz net bir karar vermedi. İki kulübün de bu transfer için temkinli ama istekli olduğu, önümüzdeki günlerde kritik görüşmelerin yaşanabileceği değerlendiriliyor.